Arkadaşlar bugün üç video çekiyoruz. Ha, bu kısa olacak biraz. Yorgunum çünkü. on beş dakikalık olmasını planlıyorum. Evet, şimdi yola çıkalım. Discord'u bir kapatayım arkadaşlar. Ee, evet, şu an mesaj gelmemesi lazım. Evet, yolumuza çıktık, şu an devam edebiliriz. Bu arada YouTube'dakiler diyeceğim ama yapan olursa iyi olur. Kanala abone olup videolar katarsanız çok sevinirim. Ayrıca Twitch'te katılıp canlı yayınlarına sohbet muhabbet edebiliriz. Onun dışında Discord sunucumuz var. Oraya da katılabilirsiniz. Linkleri aşağıda bulabilirsiniz. Açıklama kısmında. Onun dışında yani fazla diyeceğim bir şey yok. Tamam, bir dakika. Biraz acelem var arkadaşlar. Şuradan geçelim. Umarım oyunun sesi size çok gelmiyordur. Benim sesim inşallah bastırmaz. Tahminim o yönde. Nereden döneceğiz Allah buradan. Bu arada yolu şaşırabilirim. Dalgınlıktan. Valla bu videoyu ikinci çekişim çünkü diğer video çöp oldu, gözükmedi. Kayıt yapmamak lazım mecbur. Şu an canlı yayındayız. Ben bir iki tane fotoğraf çektim geçerken, o yüzden şu anlık arkadaşlar çekmeme bir gerek yok. Dediğim gibi zaten bu biraz çok kısa olacak. on beş dakika dedim, on dakika bile olabilir yani. YouTube'un biraz işlemesi uzun sürüyor videoyu. O yüzden on dakika yaparım. Neden kısa oldu demeyin, yorgunum çünkü. <laughs> Fazla çekemem yani, yirmi dakika biraz sıkıntı. Yemek yiyeceğim <laughs> birazdan. O yüzden hemen yetiştirmeye çalışıyorum. Bundan sonra videoları izlensin diye on ona onar dakika dakika atabilirim. Bence de benim bir şeyler düşmem güzel olacak.
Ee, videoların dakikalar fazla çünkü izlenmiyor. Arada sırada sesi kapatıyorum. Camı kapatsak ya oğlum biz ya. Biraz ses hoş hoş. Bu da mı açık oğlum? Değil, yansımasından belli oluyor zaten. Ama niye çok ses oradan geliyor? Belki motordan geliyordur, onu bilemeyiz. Bu da sağa dönüyor, Allah kahretsin. Neyse biz yana gireriz şuradan. A B S açık bu arada. T C S kapalı. Çekiş kontrolü ya. Sesten dolayı <laughs> kusura bakmayın ama. Bu videoyu bunun için çöp edemem maalesef. Bir döndük de vitesi ayarlayamadık. Tır diyor, ne yapıyor bu kararsız kararsız. Hız yetmiş. Ben bitmişim. Olmadı ya, bir şey vardı ama olduramadım. E ki o kolay geldi aklıma. Neyse şuradan dönelim. Bu arada Allah rahmet eylesin. Söylemişken de söyleyelim şimdi, ayıp olmasın. Cam açıkmış hocam ya. Böyle sürmek de bir garip ya.
Öf devir gibi ya. Neyse. Islanırız şimdi, sorun değil. Çorap yes çok feci bir şekilde ayağımı sıkmaya başladı arkadaşlar. Çoraplar sağlıklı değil. Tamam, iki üç dakikaya gelirim. Buradan geçelim hızlıca benzin. Tam. Şu virajların bir de hakkını verirsek tamam arkadaşlar. üç kere vites düşürdük vallahi şurası için. Uh. Geçelim hızlıca. Şu yokuşuna bir hakkını verelim arkadaşlar. Atalım vitesimizi. Tamam. İyi girdik bu sefer. Önceki video biraz kötü girmiş olabilirim. Önceki derken çöp olan video, bu ikinci deneme. Anlamadığım şekilde çünkü bir kaydetmedi. Neyse gidelim bakalım gittiğimiz yere kadar. Son üç dört dakika kaldı. Telefondan bakarak saate yapıyor. <laughs> Altaba düşmüyor. Oğlum yavaşla daha ne kadar yavaşlama bana. doksanla gidiyorum ya. Ne hayret bir şeysin. Tır sonuçta arkadaşlar, araba değil ya. Arkada bir de tanker var. Kaç tondur la bu? yirmi üç tonluk yük var zaten arkada. Ben vallahi yirmi üç ton olduğunu hissetmiyorum, ne yalan söyleyeyim. Sayesinde. <laughs> beş tonluk yük götürüyoruz arkadaşlar. Öyle sayın.
Üstte sekiz çarpı dört. Başka da bir şey yok zaten. Vites altı zaten. Ona bakacak olursanız bu virajı yapan adam. Şimdi evet. Sonra her yerden banlanıyorum, engelleniyorum. C C S görüyor diyorum, yok ha amına. Abart sen de. Ay, geçelim şuradan şeye. Sol şeride biraz sesim değişik olabilir. Tamamen yorgunluktan kaynaklı. Onun dışında diyecek bir şeyim şu anlık yok. Yola oda-, oyuna odaklanayım. Son bir dakika. <laughs> Bir yerde dinlenme tesisi bulursak deriz. Bir yerde vardı hatta. Hatta video çöp olan videoyu orada bitirdiydim. Onu da burada bitirelim arkadaşlar. Biraz işte hızlı gitmemiz lazım. İki dakika önce gitmemiz lazım. Oha sese bu ne lan? Bir şey geçti yanımızdan ama büyük ihtimalle trendir. Üst geçit vardı. Tren olabilir orası arkadaşlar. yüzde doksan tren. Ambulanslar, itfaiyeden ben öyle bir ses duymadım. Gördüm mü gerçi onu da bilmiyorum. <laughs> altı yedi aydır oynuyoruz oyunu, görmüşüz. Şu anda kırk üç kırk dört level seviyelerine ilerliyoruz. Oyunda öyle yani Trucks M P'de ProMods var yani, onu sorun etmeyin. İndirimden zamdan sonra alanlar pişman. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Tavan yaptı fiyatlar. Bize çıktı E T S iki. Daha da artacak benim tahminim oyun. altı yüz yedi yüz elliye göre. Evet, şurada bir dinlenme tesisimiz var arkadaşlar. Hatta biraz daha hızlı olsun. Şu hocam geçeyim. Geçeyim de arabalar için geldik amına. Böyle bir geçiş göremezsiniz arkadaşlar. Biraz geri alalım.
Hocamla bir eşitlesek mi? Gel gel Luna gel gel. Gel gel. Heh. Gel gel. Şunu çaktırma, şunu şuradan kapat. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Ayrıca YouTube kanalıma abone olup video like atarsanız çok güzel olur. Üstüne diyorum. Dediklerim hiçbir zorun değil, onu da baştan söyleyeyim. Üstüne Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Ee, farklı ses odaları falan var işte vesaire. Ee, onun dışında şu anda Twitch'te canlı yayındayız. Birazdan kapatacağım. Ee, gelip sohbet muhabbet edebiliriz aynı şekilde Discord'da da. Ee, ikisinin linkini de açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Bir daha söylüyorum, kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.